Arkadaşlar iyi çalışmalar hepinize. Program tasarıları ile ilgili soru çözümleri yapacağız demiştik. Şimdi biraz soru çözelim. Tasarılarla ilgili bunlarda çıkmış sorular da var. Bunları bir değerlendirelim. Şimdi sorulardan birincisi. İlköğretim programlarında fizik, kimya, biyoloji ve astronomi derslerinin fen ve teknoloji adı altında bir araya getirilip öğrenmelerin daha işlevsel hale gelmesine olanak sağlayan program tasarım yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Burada dikkat eder isek birkaç farklı dersi bir araya getirip fen ve teknoloji adı altında birleştirmekten bahsettiği için ne oldu değerli arkadaşlar? Cevabımız geniş alan tasarısı oldu. Eğer birkaç konuyu bir araya getirip bir ders adı altında çıkarmış olsaydık o tasarıya biz disiplin tasarısı diyecektik. Ama birkaç dersi bir araya getirdiğimiz için geniş alan tasarısı olacak değerli arkadaşlar. Peki. Bir diğer soru. Süreç tasarımı yaklaşımı benimsenerek geliştirilen bir öğretim programında bütün konular için eleştirel düşünme ortak yaklaşımının ön plana çıkarılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yine çıkmış bir sınav sorusu. Süreç tasarısı neydi? Konu merkezli bir tasarıydı. Öğrenme sürecinin öğretilmesine ağırlık verilirdi. Yani bir derste ne öğretildiğinden ziyade o derse ait konuların nasıl öğrenileceğine vurgu yapılırdı. Süreç tasarısında eleştirel düşünmenin ön plana çıkartılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Süreçlerin daha etkili planlanabilir olması Adana seçeneğinde. Arkadaşlar plan yapma ile eleştirel düşünme arasında doğrudan bir bağlantı yok. Çağımızın en önemli becerilerinden biri olması kime göre neye göre bu tartışılır. Daha girişimci bireyler yetiştirme hedefinin ön plana çıkması. Arkadaşlar eleştirel düşünmede yani ekonomik anlamda yatırım yapabilen, risk alabilen bireyler yetiştirme diye bir durum söz konusu değil. O ekonomiyle ilişkilendirilir. Denizli bireyleri geleceğe hazırlama hedefine daha çok hizmet etmesi. Yine gelecek ile toplumsal değerler ile ya da gelecekteki işte toplumun beklentileriyle süreç tasarısı arasında bir değerlendirme olamaz. Ama öğrenciler için en iyi öğrenme yolunun belirlenmesi. Zaten süreçte eleştirel düşünmenin kullanılmasının en önemli nedeni nedir? En iyi öğrenmenin bu olduğuna inanılması. Yani çocuklara eleştirel düşünme ya da problem çözme de olabilir. Bu arada değerli arkadaşlar bu becerileri öğreterek çocukların konuyu, dersi nasıl kavrayacaklarını öğretmiş oluyoruz. Çünkü en iyi öğrenme yolları eleştirel düşünme değerli arkadaşlar. Bunlar da ortak öğrenme yolları olarak belirlenmelidir. Evet, geçtik bir diğer soruya. Öğretmen gündemdeki trafik kazaları ve terör olayları sorunlarını merkeze alarak diğer dersler arasında ilişki kurarak öğrencilerin bu problemleri çözmelerini sağlamıştır. Öğrencilerin aktifliğini sağlamak için işbirliği de yaptırmıştır. Bakın burada dikkat edilecek nokta neler?
Arkadaşlar dersin içeriğinin konusu toplumsal sorunlar, bakın terör, trafik kazaları. Toplumsal sorunları merkeze alarak diğer dersler arasında ilişki kurularak. Şimdi <clears throat> toplumsal sorunları merkeze alıp diğer derslerde ilişki kurmaktan bahsettiğinde ya da diğer dersleri bir araya getirmekten bahsettiğinde ortaya toplumun sorununu ilgilendiren konuları merkeze alıyor ise bu tasarı ne olacak? Çekirdek tasarı olacak değerli arkadaşlar. Burada disiplinler arasıyla karıştırmayın. Korelasyonelle. Korelasyonelde toplumsal sorunlar ön planda değildir, vurgulanmaz. Korelasyonelde sadece dersler arasında ilişki kurmaktan bahseder. Yine geniş alanla karıştırmayalım. Geniş alanda yine birbirine benzeyen dersleri bir araya getirmekten bahseder. Disiplinde de çekirdekte de var bu. Fakat derslerin konusu toplumla ilgili olmaz değerli arkadaşlarım. O yüzden bu sorudaki cevabımız çekirdek olur. Geldik bir diğer soruya. Davranış öğrenme kuramına dayalı öğretim programı tasarımlarına tepki olarak ortaya çıkan ve insan davranışlarının basit bir etik tepki meselesi olmadığını, daha karmaşık yapıya sahip olduğunu ileri süren temel program tasarım aşağıdakilerden hangisidir? Davranışçılığa karşı çıkan program tasarısı hangisidir değerli arkadaşlarım? Hümanist tasarıdır. Zaten bir defa soruldu. Bu tarz sorularda eğer bireyin ilgi ve ihtiyacından bahsediyor ise ve içerik çocuk okula gelmeden belirlenmelidir derse çocuk merkezi, çocuk okula geldikten sonra içerik oluşturulur derse yaşantı merkezi, okulların doğasının çocuğun doğasına uygun olması ifade edilirse romantik, davranışçı kurama bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Programda temel amaç çocukların kendilerini gerçekleştirmelerini sağlamaktır denildiğinde ise hümanist tasarıya gideriz sevgili arkadaşlar. Peki. Bir diğer soru. Bir öğretmen öğrencilerin ilgi ve ihtiyaç soru ve sorunlarına göre süreç esnasında programlar tasarlamaktadır. Bu sayede tüm öğrencilerin isteklerine cevap verebilmektedir. Bakın ne diyor? Süreç esnasında öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçları belirlenir ve programlar tasarlanır. Yaşantı anı, yaşantı merkezli program tasarısı. Hani çocuklar okula gelir ilkokulda mesela çocuklar örneğin sosyal becerilere sahip değiller. Programlarda sosyal becerileri geliştirmeye dair aktivitelere yer veririz. Süreç anında içerik belirleniyor. Yaşam şartlarıyla karıştırmayın. Yaşam şartları toplumsal sorunlarla ilgilidir. Toplumun şartları, hayatın şartları, yaşantı kişiye özgüdür. Burada da bireyin ilgi ve ihtiyaçlarından, soru ve sorunlarından bahsedildiği için yaşantı merkezliye gidiyoruz değerli arkadaşlar. Evet, öncüllü bir soru.
Ne diyor soruda? Birinci öncülde öğrencilerin kendi doğalarında özgürleşmeleri için ilgi ve yeteneklerine göre seçim hakkı verilir. Arkadaşlar okul doğayla iç içe olmalıdır. Çocuğun doğasına uyarlanmalıdır. Bu kavramları gördüğümüzde romantik tasarıya gideriz. Yani birinci öncülümüz romantik tasarı olacak. İkinci öncül, birden fazla yöntem ve teknik yerine ortak öğrenme yollarına uygun yöntem ve derslerin işlenilmesi. Ortak öğrenme yollarından bahsettiğinde hemen süreç tasarısına gideceğiz. Yani ikinci öncülümüz süreç tasarısı olacak. Üçüncü öncül, öğrencinin tarih dersinde tıpkı bir tarihçi gibi çalışması, fizikçi gibi fizik, kimyacı gibi kimya bilgisine sahip olmak, bir dersi derinlemesine öğrenmek disiplin tasarısında var. Dördüncü öncül, öğretmenlerin işbirliği içerisinde ortak konunun farklı derslerde ilişkilendirilmesi. Evet, yani mesela Yeşilay haftasında resim öğretmeni, müzik öğretmeni, tarih öğretmeni, Türkçe öğretmeni farklı farklı etkinlikler yapabiliyor değerli arkadaşlar. Evet. Geçelim bir diğer soruya. <clears throat> Okulda verilen eğitim günlük yaşam sorunlarını çözebilecek işlevsellikte olmalı. Öğrencinin bu problem durumlarını çözebilmesine katkı sağlamalıdır. Görüşünü savunan Soner öğretmen aşağıdaki hangi program tasarımını benimsemesi düşünülebilir? Ne diyor? Tekrar ifade ediyorum. Okulda verilen eğitim günlük yaşam sorunlarını çözebilecek işlevsellikte olmalı. Yani okulda çocuklara örneğin trafik tıkandığında nasıl hareket edebiliriz? Ya da işsiz kalındığında nasıl hareket edebiliriz? Bunu öğretiyor isek yaşam şartları tasarısı kullanılmış olur değerli arkadaşlarım. Yani tekrar ifade edeyim. Eğer öğrenciyi merkeze alıp öğrencinin projeler ortaya koyarak demokratik ortamlarda toplumun laboratuvarı olarak görüp sorun çözmesinden bahsetseydi çekirdek tasarıya gideriz sevgili arkadaşlar. Okulda toplumda çocuğun karşılaşacağı sorunları nasıl çözeceğini öğretiyoruz. Yani okulun amacı bu. Çocuğun yaşayacağı sorunları öngörüp bunları çözebilecek bir program uygulayabilmektir. Okulda o yaşam şartlarında değerli arkadaşlar. Geldik bir diğer tasarıya. Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği bölümünü kazanan Nail, üniversiteye kayıt yaptırdıktan sonra birinci dönemde alacağı derslerin yeni Türk Edebiyatı, Halk Edebiyatı, ses bilgisi olduğunu görür. Bu derslerin aşağıdaki tasarım yaklaşımlarından hangisine göre düzenlendiğini görür. Arkadaşlar bakın ne olmuş? Edebiyat okumak için gidiyoruz. Halk edebiyatı, ses bilgisi gibi konuları ayrı ayrı alıyor isek hangi tasarıyla ilişkilendireceğiz? Konu merkezi tasarıyla ilişkilendireceğiz değerli arkadaşlar. Geldik bir diğer soruya. <clears throat> Aşağıdaki tasarı felsefe eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şimdi konu merkezi tasarılar hangi eğitim felsefelerini temel alıyordu? Daimicilik ve esasçılık. O zaman Adana seçeneği doğru. Bolu çocuk merkezli ilerlemecilik. Zaten öğrenen merkez tasarılar ilerlemeciden etkileniyordu. Doğru. Korelasyonel disiplinler arası tasarı yine konu merkezli bir tasarıdır. Konu merkezli tasarılar daimicilik ve esasçılıktan etkilenir. O yüzden yeniden kurmacılıkla eşleştirilmiş. Bakın Ceyhan seçeneğinde doğru değil. Süreç tasarısı konu merkezli bir tasarıdır. Yani daimicilik ve esasçılık ilişkilendiriliyor. Doğru. Çekirdek yine sorun, yani toplumsal sorunlara dayalı bir tasarıdır. O yüzden yeniden kurmacılıkla eşleştirilir. Sıkıntı yok. Peki cevap Ceyhan. Bir diğer soruda ne diyor? Bir sınıf öğretmeni farklı derslerde ele alacağı konuları tek bir öğretim yöntemiyle sunmayı planlamıştır. Evet. Ne yaptı? Hemen ortak öğrenme yolunu vurguladı. Tek öğrenme yolu. İşleyeceği konuların tamamı için en iyi yöntemi seçerek dersi tasarlamıştır. Bu tasarı hangi tasarı olacak değerli arkadaşlarım? Öğrenme süreci bakın vurgulandı. Süreç tasarısı olacak sevgili arkadaşlar. Evet. Şöyle <clears throat> bir soru daha var. Ona da bir bakalım. Bu program tasarımında toplumun sorunları ön planda tutulur. Çevre sorunları, şiddet, terör olayları ve benzeri toplumsal ve küresel sorunları öğrencilerin görmesi ve bunlara eğilmesi amaç edilir. Yukarıda özellikleri verilen program tasarımı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, sorunlar toplumsal sorunlar değil mi? Evet. Peki toplumsal sorunlar olduğuna göre değerli arkadaşlar tekrar soruyu bir daha dikkatlice ele alalım. Bu program tasarımda toplumun sorunları ön planda tutulur. Çevre sorunları, şiddet, terör olayları ve benzeri toplumsal ve küresel sorunları öğrencilerin görmesi ve bunlara eğilmesi amaçlanır. Yukarıda özellikleri verilen program tasarımı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi süreç tasarısı demiş. Süreç tasarısı konu merkezliydi, onu geçtik. Yaşantı merkezli tasarı demiş. Yaşantıda bireyin ilgi ve ihtiyacı ön plana alınır. Onu da geçtik. Şimdi Ceyhan toplumsal sorunlar ve yeniden kurmacılık, evet toplumu merkeze alan bir tasarı. Denizli çekirdekte de bu var. Toplumu merkeze alma var. Edirne hümanist tasarı yine bireyin ilgi ve ihtiyacı demesi lazım. Onu da geçtik. Yani Ceyhan ve Denizli seçeneğinde kaldık. Bu çıkmış sınav sorusu değerli arkadaşlar. Peki soruyu nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar Burada öğrencinin toplumsal sorunlara duyarlı olmasından bahsettiği için çekirdek tasarıya gideriz. Peki neden Ceyhan değil? Ceyhan'da toplumsal sorunlar ve yeniden kurmacılıkta okula misyon yüklemesi lazım. Yani diyecek ki okul toplumsal sorunları merkeze alarak toplumu değiştirir, yönlendirir, toplumun önünde gider gibi ifadeleri kullanması lazım. Yani öznenin toplum ve okul olması lazım. Ceyhan seçeneğinde okulu merkeze alır, okul toplumu yönlendirir, toplumsal sorunlara çözüm üretir der değerli arkadaşlar. O yüzden neye gidiyoruz? Çekirdek tasarıya gidiyoruz. Çekirdek tasarıda aynı zamanda toplum laboratuvarı olarak görülür. Öğrenciler işbirliği halinde toplumsal sorunlara çözüm önerileri, projeleri ortaya koyarlar değerli arkadaşlarım. Evet. <clears throat> Özellikle konu merkezi tasarılardan disiplinler arası tasarıya dikkat edelim ve süreç tasarısına dikkat edelim. Soru gelirse yine bunlar üzerinde gelir diye düşünüyoruz. Değerli arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar. Allah zihin açıklığı versin.